Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Size için sevilen dizi yalçapkının yepyeni kamera arkası görüntülerini yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün dizimizin yeni bölümü var. Herkes heyecanlı akşamı bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Eğer sizler de Yalı ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yalı çapkını sitinden gün içerisinde birbirinden özel kareler paylaşılıyor. Oyuncularımızın da günlük instagram paylaşımlarını videomuza ekledik. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.